Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Mustafa Bey sonrası en zor session'ı alarak gerçekten sağ ol.
Mustafa Bey sonrası gerçekten zor bir session değil mi bu senin için?
Bir de Mustafa Bey burada falan oluyor, hiç olmuyor.
Evet. Mustafa Bey de burada olacak büyük olasılıkla.
Belki
Bir de en son biterken şey demesi hoş olmadı tabii. Regülasyon soğuk yüz demesi ve sonradan senin sahneye çıkman da pek tatlı olmadı gibi hissettim ben bir anda.
ben konuşmama hakkımı kullanmak istiyorum. Yani uygunsa çok sol kolum uyuşuyor.
Ee, o zaman Fevzi ile konuşalım. <laughs> Bu söyleşimizde Fevzi ile sohbet edeceğiz. Yani bu arada hakikaten şimdi e, bu oturumun e, aslında ana fikri, yani günün son oturumu. Hakikaten keyifle günü bitirelim ve aslında yani öyle bir şey ki Webrazzi Fintech iki bin yirmi dördü de bitirmiş oluyoruz aslında. Ve Fintech gerçekten bence Türkiye'de, Türkiye'de en çok yatırım alan, en çok konuşulan aslında bir iki tane sektör var teknoloji alanında. Yani birkaç tane var da böyle en yoğun yatırımı alan, en fazla paranın döndüğü, girişim sayısının hep arttığı alan Fintech aslında. Şimdi öyle bir şey oluyor ki Webrazzi Fintech'in avantajı. Biz burada yılın son konferansı Webrazzi Fintech yaptığımızda ve sizlerle de bu kapanış sohbetlerini yaptığımızda aslında hem yılı genel sektör olarak, yani sırf fintech değil, genelde e, konuşmuş oluyoruz. Hem de elbette ki önemli bir sektör olan, e, biraz önce Mustafa Bey'in söylediği bir şey vardı, çünkü kesinlikle katılıyorum. E, gerçekten dünyada Türkiye'nin bu alanları, regülasyonları, finansal teknolojileri hakikaten e, beğeniliyor ve takdir topluyor. Bu çok net bir şey yani. Şimdi o yüzden günün sonunda amacımız burada birazcık e, Colendi için, ÖdeAl için yıl nasıl geçti? Şirketlerinize bağlı kalmanız gerekmiyor. Yani e, beklenti, sektörle ilgili beklentiler, e, tahminler, hedefler, planlar. E, her ikisi de günlük hayatta görüştüğüm arkadaşlarımdır. O yüzden rahat bir sohbet yapacağım. E, biz Bülent'le sınıfın tembel çocuğu olarak elimizde sıfır notla buraya çıktık. Fevzi elinde e, notlarıyla olduğu için Fevzi'den başlayalım bence. <laughs>
Daha bir materyal varmış gibi duruyor diyorsun.
Senden başlayalım. Yani e, ÖdeAl nasıl geçti, neler oldu, e, iki bin yirmi dört beklentiler vesaire. Çok da full kapatma da birkaç soru sorabilirim bari arada.
Tamam, tamam. Ya ÖdeAL'ın bu sene onuncu yılı. Ee, tabii hani dile kolay ilk lansmanı da seninle sahnede yapmıştık.
Evet ya.
Ee, gerçekten hani e, beş yüz kişilik bir şirket olduk. Ee, evet, beş yüz kişiye geldik.
O kadar oldu mu? Gerçekten mi? Günlük hayatta arkadaşım falan diyorum, adamın şirkette kaç kişi çalıştığından haberim yok. beş yüz tahmin etmezdim ama.
Evet. Ee, evet, yani
Yani iki yüz elli üç yüz derdim ama beş yüz demezdim yani.
ben de bazen şey oluyor yani hani ya burada bu kadar kişi var mı gerçekten bir departman için dediğimiz zamanlar hala oluyor. Ee, tabii hani yüz yirmi iş yerine geldik. Ee, ama hani bunlara baktığımızda biz öbür taraftan pazarın hala sadece binde dördüyüz. Yani toplam Türkiye'deki kartlı ödeme hacminin binde dördüyüz. Gidecek çok çok uzun bir yol var. Yani Ödeal'ın benzeri işi yapan global örnekler yüzde on, on beş, yirmileri gören, e, bizim işimizi yapan şirketler var. Dolayısıyla hala gidecek bir elli kat büyüme yolu var. E, bu sene e, genel hacimde yüzde yüz yirmi büyümüşüz e, bir önceki yıla göre. E, onuncu yılda bu kadar hızlı büyümek zaten hani pazarın aslında hala satürasyona çok uzak olduğunu e, gösteriyor. E, fiziki ödemeler dünyasında e, hala nispeten ana akımda bankalarla rekabet ediyoruz. E, ama e, o rekabet bir şekilde rekaberliğe de dönüştü. E, bu sene artık dört bankayla ve bunlar böyle ufak bankalar da değiller, kendi alanlarının büyük bankaları. E, güzel anlaşmalar, beraber iş yapma modelleri geliştirdik. Bu dört banka bugün şubelerinden Ödeal ürünlerini satıyor. Bence bu önümüzdeki dönemde en çok konuşacağımız dönüşümün e, ilk adımları. E, bunu biz başladık ama tabii ki başka fintechler ve başka bankalar da e, bu tür birliktelikleri yapacaklar. E, genel hatlarıyla Ödeal açısından böyle. Tabii e, yani onun dışında ürün portföyünde de, yani bizim iki tane hedefimiz var. Bir, daha fazla iş yerine ulaşmak. İki, bu ulaştığımız iş yerlerinde daha fazla ürünlerimizi kullandırmak. Yeni ürünler olabilir, mevcut ürünlerin daha fazla kullanılması olabilir. E, bütün işe bu perspektiften bakıyoruz. E, bunun yanında içeri dönükte baktığımızda bu sene, e, önümüzdeki yıl özellikle e, bizim için biraz daha verimlilik yılı olacak. Yani startup'tan biraz daha sistematik yönettiğimiz zamana gelmemiz lazım. Çünkü bugüne kadar hep e, ya ne olacak bunu da insanla çözeriz, bunu da e, bir kişi baksın işte Excel'de yapalım vesaireyle e, veya basit sistemlerle bugüne geldik. Artık tamamen otomatize ettiğimiz, e, ortalamayı, servis kalitesini, e, bugün bence iyi bir servis kalitesi veriyoruz ama bunu daha da iyi noktaya götürdüğümüz ve herkese aynı kaliteyi taahhüt edebildiğimiz e, daha iyi bir noktaya gelmemiz lazım.
Görüş ve öneriler ve işte özellikle regülasyonlardır vesairedir konularına seninle ayrıca bir zamanımız kalırsa bir fikirlerini almak isterim.
Olur.
Çünkü Fevzi bizim arkadaş gruplarında şeydir böyle hakikaten hani çalışkan öğrenci falan esprisi yaptım ama e, biz mesela resmi gazetede bir şeyin yayınlandığında ilk Fevzi önerir çünkü o atar gruplara falan. Çünkü ilk o okur ve işin garibi hakikaten okuyor yani uzun uzun bütün her şeyleri okuyor. Bize de paylaşır geldi. O yüzden de o taraflardaki görüşlerini böyle e, yapıcı özellikle veya işte şöyle şöyle olsa daha iyi olur falan gibi şeyleri senden duymak isterim. Şimdi girmeyelim ona tamam. İstersen. Bir Bülent'e geçelim. Bülent'te çünkü e, ürün fazlası var şu anda. <laughs> Yani şimdi Colendi, e, yani Colendi'ye geç, geçmeden önce fintech diyelim. Yani şimdi Türkiye'de fintech konuşuyoruz ya.
Hatırlayacaksın tabii, hatırlar mısın diye sormuyorum sana. <laughs> Ee, bugün hani erken saatlerde dedim ya, Webrazzi Fintech Konferansı aslında iki bin on ikiden beri devam eden bir konferanstır demiştim ya.
on iki, on iki, on iki.
iki bin on ikide de hani ismi ödeme sistemleri demiştim. O fikir Bülent'le birlikte aslında çıkarttığımız bir şeydi o zamanlarda. Ya burada bir şeyler oluyor falan, yani bir şey yapalım. O zamanlarda Bülent sen anlat istersen ya da yani İninal'ı kurmuştu aslında yani.
Ya tabii şöyle, hakikaten yaş ortaya çıkıyor. İninal'ı kurduğumuz zaman, kurmadan öncesi de var tabii.
Ha, sanki İninal'ı kurduğunda on sekiz yaşındaydı da.
Kurduk. Hocam gençtik o zaman, saçım vardı falan yani. Şimdi böyle kırıcı olacaksak.
Şimdi de işte otuz oldu falan yani.
Yani <laughs> ben, e, hala genç hissediyorum arkadaşlar.
Kemikleri kalın, kemikleri kalın.
Kemiklerim kalın, evet, biraz şişmanlık ondan.
Evet.
on iki, on iki, on ikiye denk getirmek Arda'nın fikriydi bu arada.
on iki Aralık iki bin on ikiye bağladık.
Hakikaten on iki Aralık iki bin on ikide İninal'ın lansmanını yapmıştık. O zaman gene B D R K'nın kapısında Bülent, e, ya biz bu kartın içine Migros'ta para dolduracağız efendim, her yerde harcayabilecekler diye gitmişti. Olur mu öyle saçma şey diyerek, e, reddedilmiştim uzunca bir süre ama, e, gri alanın avantajını kullanarak da yüzde doksanın üzerinde pazar payıyla şirketi satmıştık. O zaman şimdiki çok değerli arkadaşlar yoktu hiçbir sektörde.
Evet.
O yüzden Webrazzi benim hem İninal'ın lansmanı hem Colendi'nin lansmanı. İkisini de bu sahnede yaptık.
Tabii, sonra Colendi.
Onların ikisinin değeri güzel.
Bugün de hatta gene oraya şimdi geleceğim, arada sıkıştırmışım sen <laughs> ürün ve servislerden bahsederken. Bugün de bir lansman vardı. Orada parmağınız var sizin. Ma-, e, MoneyPay Technologies, Colendi.
Şöyle, tabii hani bizim artık, e, açık konuşmak gerekirse ekosistem, e, Colendi ekosistemi büyüdü. Hani Bülent Colendi'nin kurucusu olabilir ama, e, bankanın kurucusu Deniz Devrim Cengiz var mesela. Colendi Bank'ı kurarken onunla beraber onun ekibi, e, kurdu. Veya Colendi Sigorta'yı Ersin kurdu sıfırdan. Ve bunların hepsi çok milyarlık hacimlere ulaşıyorlar. İşte Bulut da bugün bizim B iki B tarafındaki gene, e, Migros'taki MoneyPay ortaklığımızdaki MoneyPay de bizim çok değerli asetlerimizden bir tanesi. O da elektronik paradaki, e, yatırımı Colendi'nin. E, bu ekosistem içerisinde tabii ki muhakkak embedded fintech dediğimiz dünyada olmazsa olmazımız B iki B business'ımız esasında birazcık a-, açtık ve bizim banka sonrasında, dijital banka sonrasında hayalimizde hep konuştuğumuz biz, e, A I, e, daha doğrusu bizim için en kritik şey, yani yapay zeka bu kadar çok konuşuyor ama Colendi yapay zeka ve büyük veri A Ş olarak kurduk iki bin on sekizde.
Doğru.
E, her baktığınız sene Colendi'nin ne kadar farklı bir değişim içine girdiğini, o ekosistem içerisindeki katılan, aileye katılan insanlarla ne kadar farklı bir yaratık olduğunu o anca öyle anlayabiliyorsunuz. Biz geçen sene yüz milyon dolar üzerinde para toplamış olduk şimdi. Toplamda bir fintech olarak yüz milyon dolar raise edip banka kurabilecek kadar güçlü bir, e, bilançoya sahip bir şirket oldu esasında. Bu, bu bile başlı başına çok önemli bir şey. Yani The Bank for Unbanked'ti iki bin ondaki yatırımcı sunumum İninal için. Bugün gerçekten belki de e, A I First Digital Native Bank olarak kendimizi konumlandırıyoruz yurt dışındaki yatırımcılara ve bunu da e, Mustafa Beyler sağ olsunlar önümüzü öyle bir açtılar ki gerçekten yapay zekayla kullanılabilecek o kadar çok tool getirebileceğiz ki, yani biraz evvel tokenization işleri, dijital bankanın yapabilme kapasitesi olan yeni ürünleri tamamı regulated bir şekilde yapılabilmesi bütün yatırımcılardaki iştahı tabii çok değiştiriyor. Burada bir şey söyleyeceğim, muhtemelen ona Fevzi de ekler. Yani Colendi'nin hikayesi böyle ama Colendi'nin hikayesine veya fintech ekosistemindeki biz Ödeal'la İninal'ı birleştirmek istiyorduk iki bin on dört on beşte e, Fevzi ile. Yani hayaller başka yerlerde olabilir ama zaten küçük ekosistemlerin büyüme hayalleri ancak Brezilya'daki benchmarklarla bakıldığı zaman çok mantıklı oluyor. Nubank'i vermeyeceğim örnek, Mercado Libre'yi vereceğim örnek. Mercado Libre halka açıldığında bir milyar dolar gibi bir valuation'la halka açıldı. Ufak bir spektrumda baktığınızda ya bir milyar dolarlık şirket diye bakarsanız bugün yüz milyar dolarlık bir şirket. Sadece sadece Latin Amerika'da, Brezilya'da based bir şirket bu. Türkiye'den daha böyle hikayeler çıkartamadık. Çıkartmamız mı gerekiyor? Yüzde yüz, yüzde bin. Yani biz muhakkak bunu çıkartacak insanlardan oluşan bir ekosistemiz ve Fintech'te önümüzü açan böyle bir regülasyon varken ki bence bir sonraki event RegTech eventi olması lazım. Bütün hepsini topladığınız bir event olması lazım Arda Beyciğim. Ben de bir yüzde on komisyonumu alırım ama hani onu şey yaparsak unutmayalım.
Sen bir sponsorluğu halledersen onu halledelim. Adam event siparişi veriyor ya. Çünkü bedava veriyor abi bize buraları zaten.
Velhasıl hani hakikaten bizim ekosistem olarak burada daha yaratacağımız çok değer var. Ee, iddialı olmamız lazım. Uzun soluklu olmamız lazım. Yani bugünkü B iki B lansmanı da uzun soluklu olduğumuz hem yatırımcımız hem ortaklarımızın da bakış açısıyla fark yaratacağımız işlere girmemiz gerekiyor. Ee, inşallah bunların hepsini göreceğiz.
Ya e, birkaç ya söylediklerin arasında e, bugün formun yerinde çok güzel şeyler söyledin aslında. Değil mi? Böyle bir to the point konuştu yani o o hazırlık yaptı diye hırslandı bir anda öyle.
Çok hazırlıklıydı.
<laughs> Ama hakikaten mesela şu, şuna çok katılıyorum. E, tam cümleni hatırlamasam da yani şunu söyledin. Yani biz dedin işte bunu yapabilecek bir ekosistemiz gibi bir şey çıktı. Şimdi hakikaten şimdi bakıyorum. E, ya malum yani ve işte on yıllık ÖdeAl, işte e, iki bin on ikiden baz alacağım ben İninal'la birlikte başlayan işte on iki yıllık bir fintech background'u Bülent'te. E, Webrazzi dediğin şey on sekiz yıllık bir yer. Şimdi e, haliyle e, ciddi bir ekosistem e, know-how'ımız ve tabii ki bir network var. E, şimdi burada bir de evet yani doğru regülasyonlar, e, belli başlı e, yol açan e, uygulamalar hayatımızda olunca bence buradan çıkartılamayacak iş veya başarılı olmayacak e, bir proje yok benim gözümde yani. Bunu da aslında bu tür işte eventlerle de herkes birbiriyle bu e, işbirliğini, yakınlaşmayı yakalasın. Yani o ortamı sahip olduğumuz bir potansiyel aslında herkese açalım diye yapıyoruz. Onun için buna yüzde yüz katılıyorum ve iyi işler de çıkıyor aslında. Evet, biraz daha e, sen daha dün kullandığın o keyword'ü severim ben. E, rekaberlik, e, bankaların da burada özellikle fintechlerle bu yakınlaşması iyi oluyor.
Hmm.
İkinci konu da Mustafa Bey'in söylediği şeye de aslında sen gene örnek verdin. Gerçekten Colendi'nin resmi adı Colendi Yapay Zeka ve Büyük Veri A Ş.
Büyük Veri A Ş.
Yani sonradan laf olsun diye yapay zeka ismini koymadılar. Yani zamanında kurduklarında öyle konulmuştu o.
iki bin on yedide kurulduğunda
Ee, Mustafa Bey'in de biraz söylediği şey vardı. Yani e, geleneksel bankaların zaten dijitalde oldukça iyiler bunlar. Yani e, eğer sen dijital banka lisansı alıyorsan, değil mi Mustafa öyle bir şey söylemiştiniz yani e, o zaman dedi yani daha farklı bir şey sun, kişiselleşmiş bir şey sun ki de olsun. Senin söylediğin aslında oraya geliyor.
burada hep ürün geliştirme işini unutuyoruz. Yani ürün dediğin şey hemen olmuyor. Yani çıktım yaptım olmuyor. Belki R and D'si bile iki sene sürüyor. Oturması birkaç yıl sürüyor. Sonra onu tüketiciye ulaştırabilecek kanalı bambaşka bir yer alıyor. Yani bizim Colendi Mind diye A I tool'umuz var. Kendi içimizde kullanıyoruz sadece. yüz bine yakın müşteri kullanıyor. Daha bu mesela bilinmeyen bir şey ama eminim Fevzi'nin de elli tane tool'u vardır müşteriye verdiği ama bilinmesi ihtimali şu an yok. Onlar hep value added service olarak gelecek. Finans ve fintech ekosisteminin en büyük gücü paranın içinde olduğu için ve risk assessment'ı yapmak zorunda olduğu için bunu teknolojiyle ne kadar doğru yapar, ne kadar efficient yaparsa ki e, bizim dijital bankanın kuruluş sürecini Deniz inşallah bir case study olarak verecek. E, yaşadığımız şeyler çok gerçekten büyük devasa oyuncular bir dogmayla bazı şeyleri yapabiliyor. Bir de yeniden dijital bize bir imkan verilmiş durumda. Servis bankacılığı ve dijital bankacılık yönetmeliği içinde bunları dijital yapabilmeyi becerirsen eksponansiyel hem G C C'de hem Amerika'da fark yaratabilecek bir ürün çıkartabiliyorsun. Ya ben çok konuştum, sana vereyim abi.
Yo, yo, estağfurullah.
Hani zamanı da görüyorum orada. Amma konuştum diyorsun, fark ettim.
Zaten şimdi oraya bir araya gireceğim. Ee, süreyi de artık son turlara giriyoruz. Çok da yani biz gene aynı şey yani konuşsak gider konuşma ama böyle bir şey yapalım. Bir nokta atışı birkaç e, detaya girelim isterim. Yani sen özellikle paylaşmak istediğin şey varsa direkt söyle, sorun yok ama ben böyle bir iki bin yirmi beş beklentisi, bundan sonra sizin şirketlerden ne beklemeliyiz gibi bir e, görüş, öneri, tavsiye vesaire gibi bir tur yapalım.
Tabii, tabii. Ya bir kere hani Bülent'in Brezilya örneği çok doğru bir örnek. Yani e, Brezilya Türkiye'ye benzeyen bir pazar. Bizim ana yatırımcımız Brezilyalı. E, şimdi İngiltere'deler ama esas kurdukları şirket bizimle aynı işi yapan Brezilya'da Stone diye bir şirket. E, bizden kabaca bir altı sene önce falan kuruyorlar. E, bir milyar dolara I P O yapıyorlar. yirmi milyar dolara kadar çıktı. Şimdi tabii hani daha düştü değerlemeler. E, sektörel bir e, kriz var. Yani çarpanlar daha düşüktü.
Özellikle pandemi dönemine göre. Ama tekrar toparladı. Şu an altı yedi milyar dolar bandında. Ee, genel fintech yatırımları da biraz öyle. Tabii burada hani bizim Brezilya kadar bu işte e, hızlı gidemememizin ana sebebi Türkiye'ye, Türkiye'ye özel işlere yatırım bulmak e, Amerika kıtası kadar nispeten kolay değil. Yani coğrafi yakınlık önemli mi? Önemli. Yani e, az önemli değil hem de. E, bir öyle bir boyutu var. E, ama hani regülatif anlamda bakarsanız Türkiye çok hızlı e, adapte olabilen bir ülke. E, bu sene iki tane e, majör değişim gördük aslında Türkiye pazarında. Bir tanesi Mustafa Başkan'ın söylediği servis bankacılığı. E, dijital bankalar tabii ki hani yeni banka gibi görüyorum ama hepsi farklı bir alanı hedefliyor. Ama servis bankacılığı bence Türkiye'deki finans çehresini çok değiştirecek bir adım. Ee, burada e, dijital bankalara da bu imkan verildi. Oradan da ben bir atılım bekliyorum açıkçası. Ee, bunları bir tane görmeye başladık. Ee, sahada aktif görüyoruz. Ee, daha da sık göreceğiz. Bizim de öyle bir çabamız var. Ee, özellikle KOBİ segmenti için, sadece KOBİ segmentine özel. Ee, ticari olarak bu hizmetleri vermeye başladık. Şu anda yirmi bine yaklaştık herhalde. Ee, ticari bir anlaşmayla e, co-branding deniyor. İşte onunla e, servis bankacılığına benzer bir modelde vermeye başlıyoruz. Yakında servis bankacılığı başvurumuzu da vereceğiz. E, bu hani e, ürünün pazar uyumunu çok arttıran bir şey. Yani mesela bir bankamızda e, bir kartlı bir kurgu çıkardık. E, sıfır komisyon, ertesi gün e, ne kadar para geçerse geçsin postan hesaba geçiyoruz.
Hı.
E, on bin lira da geçebilirsin, on milyon lira da geçebilirsin. Yarın hesabına geçiyor ve istediğin yerde harcayabiliyorsun yine sıfır komisyonla. Ha, bu parayı nakit olarak hesabına kullanmak istersen o zaman bir komisyon ödüyorsun.
Hı hı.
Ama zaten esnafı düşünürsen hani ticaretinin önemli bir kısmı tedarikçiyle. Dolayısıyla oraya yaptığı ödemeyi sıfır komisyonla yapabiliyor. Ee, ikinci majör değişim pazarda Gelir İdaresi Başkanlığı tarafında oldu. Bu işte postların yasaklanması, başkasının posunu kullanmanın yasaklanması vesaire gibi e, dönüşümler pazarda önemli bir değişim yarattı. En azından algı seviyesinde. E, burada da biz işte biraz önce söylediğim rekaberlik projelerinin esas lokomotifi bu projeler oldu. Ee, bizim bir kardeş şirketimiz Pax aracılığıyla Türkiye'de sattığımız yedi yüz bin sekiz yüz bin civarında pos var. Bunları yazar kasa gibi kullanma imkanını bankalara sunmaya başladık. Şu an beş bankada e, bu hizmeti vermeye devam ediyoruz. Onun dışında e, zannediyorum dört tane de fintech yine bizim ürünlerimizi sahadan satıyor. Evet, bunlarla rakibiz, aynı müşteriye gidiyoruz farklı ürünlerde. Ama e, belli ürünlerde de aynı, bizim ürünü onlar satıyor, onların ürünü biz satıyoruz. E, bu işlerde bence şöyle olması lazım. Herkes en iyi yaptığı dikeye odaklanmalı ve o dikeyde sunduğu ürünü diğer ürünlerle paketlemek E, başkalarının işleri de olmalı. E, illa hepsini biz yapacağız, rekaberliğin hepsinin merkezinde biz olacağız da değil. Bazen biz ürün veriyoruz, başka birisi gidiyor başka bir ürüne e, bizim ürünümüzü ekliyor. Dolayısıyla bunlara açık olmak e, pazarın dönüşümü açısından önemli. E, benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Ya güzel konuştun. Sana bakıyorum tekrardan.
Ya iki bin yirmi beşten bahsedelim biraz istersen.
Nasıl olacak sence?
Ya iki bin yirmi beş hani, e, herkes nasıl düşünüyor? iki bin yirmi beş daha mı iyi olacak diyenleri, iyi olacak diyenleri görebilir miyim?
iki bin yirmi beş daha iyi olacak diyenler.
Ben çok çok daha iyi olacağına inanıyorum.
Ben de aynı moddayım.
Açık yani
Ben de aynı moddayım.
Ben de öyle inanıyorum bu arada.
çok net yani.
Ve ki Fevzi'nin öyle olması çok garip.
Fevzi'nin olması beni de şey yaptı.
Yani Fevzi normalde gene aramızdaki en pesimist insan.
Ben Mustafa Bey'in de elini gördüm.
Yok ya, ben hep iyimser
Evet.
Ee, Mustafa Bey eğer soğuk tarafından bahsedip de cezalarla
olanım ya.
Evet yani soğuk, regülasyonun soğuk yüzü deyip iyi, belki o kendisi açısından yani regülasyonun soğuk yüzüyle kendimi iyi hissedeceğim demek istemiş olabilir belki yani.
ilgiliyse o, abi o bize <laughs> o, o da ona dikkat edelim. Ona o <laughs> Şakası bir yana gerçekten ben çok inanıyorum ve Türkiye için de e, fark yaratabileceğimiz bir dönem olabileceğini düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle ben de inanıyorum.
Yani her ülkenin kendine göre şeyi var. Geçen hafta Deniz'le New York'tayken ya arkadaşlar birçok yatırımcıyla konuşuyoruz. Hatta birçoğu hedge fund, sen de çoğunu tanıyorsun. E, konuştuğumuzda ya biz Türkiye'ye küçük Amerika derdik. E, Amerika büyük Türkiye oldu. Ne diyorsunuz?
Büyük Türkiye oldu hocam. Tabii tabii aynen.
<laughs> Nasıl sizce bu iş deyince ya hepsi şu anda gerçekten ya evet hani bu iş başka bir e, oyuna döndü ve bugün bence bu önümüzdeki dört yıl beş yıl Trump dönemi Türkiye için olağan dışı bir fırsat. İlk defa bu kadar hazırlıklı, ben reklamını yapmayayım kimsenin ama hem fintech sektöründe hem teknoloji sektöründe çok iyi şirketlerimiz var.
Evet.
Ya inanılmaz şirketler var.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, çok faydalı, farklı, dünyaya ürün çıkartabilecek adamlar var. Ve ben şuna inanıyorum, iki bin yirmi beşte Colendi'nin hedefi iki yüz milyon dolar raise etmek. Ben Türkiye'ye belki de yirmi milyar dolar gelebileceğini görmemiz lazım diye bakıyorum. Bu alanla ilgili de hani iddialı olmak önemli, ar- arkasında doldurmak lazım. Benim genelde Arda ile hep iddialaşırız ama o beni genelde motive etmek için iddiaya girer. Bir tek kötü huyumuz var. Biz herkes başarılı olsun istiyor birileri ama kendinden fazla başarılı olunca üzülüyor. Veya buna izin vermek istemiyor. Bir bunu atlatması lazım ülkenin. Ben şu an Hande'ye olağanüstü saygı duyuyorum. beş yüz milyon dolar gibi para raise etti.
Tabii tabii.
Global olarak olağanüstü Türkiye'yi öne taşıdı. Aslı'yla beraberdik, Endeavor ekibiyle beraberdik New York'ta gene aynı şekilde. Ee, ekipte birçok arkadaşımız hani Türkiye'nin ne kadar önemli olduğunu, işte Yemek Sepeti Nevzat'ın ne kadar para kazandırdığını, Peak Games'in, Koray'ın Foriba'da ne kadar para kazandırdığını fonlara gösterdiği zaman Türk girişimcisine bet etmeleri lazım. Evet ama uzun soluklu olması lazım. Kısa, hızlı, aksiyon yönelik değil. Long term play olması lazım. Gene ben hani geçen toplantılarımızda, sohbetlerimizde hep söylüyorum. Benim bu şirketi satmak gibi bir idealim yok arkadaşlar. Hani herkese her daim söylüyorum. Genelde Bülent sattı, satıyor. Bülent gene almış, satmıyor. Yok abi, öyle bir iddiam yok. I P O sonrası ben şirketin yönetimini bırakmamak istiyorum.
Tek iddiam o. Sağ olsun yatırımcılarımın çoğu da, içinde Citibank North America'da var. Martin Gilbert da var, Revolut'un chairman'ı. Ya Bülent, o parayı görünce değişebilirsin demesine rağmen ben şu ana kadar değişmeyeceğimi iddia ediyorum. Ve bunu da sahnede söylüyorum ki kendime kırbaç oluyor. Bu son girişimim demiştim. Ee, hala aynı şekilde inanıyorum buna.
Evet.
Ve bu farkı yaratacak bir ekosistemimiz olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Burada daha demin söylediğin bir şey vardı. Onunla da araya gireceğim. Ee, dedin ya, fonlara kaç para kazandırdı diye bir laf ettin. Çok doğru bir laf. Ee, iz, meraklısı için söylüyorum. İzlemek isterseniz tavsiye ediyorum. Ee, New York Times'ın e, bir eventi var. YouTube'da da videolarını yayınladılar. E, Deal Book eventi var. Ee, izlemediyseniz bence izleyin. Yani e, çok iyi konuşmacılar var. E, bunların bir tanesi de Jeff Bezos'du. Ve Jeff Bezos e, konuşmasında şöyle bir şey söyledi. Yani dediğim gibi cümleleri birebir söyleyemeyebilirim. Hazırlıksızım, bir şey okumuyorum gördüğünüz gibi yani. E, şöyle bir şey söyledi. Ben dedi Amazon'un dedi yüzde onuna falan sahibim dedi. Yani tam rakamını garibim o da bilmiyor. Yani yüzde on küsür bir şeye sahibim dedi. Amazon dedi değeri şu an dedi iki buçuk trilyon dolar dedi. Yani ben Amazon'dan dedi iki buçuk mu dedi, üç mü dedi, bir şey dedi işte ona baktım biraz önce kaçtı değeri diye. Ben sanki o üç küsür dedi gibi hatırlıyorum da iki buçukmuş e, market cap'i. İki buçuk trilyon dolar şu anda. Adamın söylediği şey şu. Ben yüzde ona sahip olarak dedi iki buçuk trilyon dolardan dedi işte iki yüz elli milyar dolarım olmuş dedi. Geri kalan parayı ben yatırımcıya kazandırmışım dedi. Bak çok enteresan bir e, data bu. Yani iki nokta yirmi beş trilyon dolar aslında başkalarında, diğer yatırımcılarda. Doğru matematik yaptığımı düşünüyorum şu anda. Ee, diğer, sen de bir kaldın değil mi? <laughs> Dört. <laughs> Ya komplike sayıları hızlı yapıyorum. Dört işlemde sıkıntı oluyor. Yok doğru yaptım şu an. Yani e, şey, bunun da, daha büyüğünü ben de yatırımcıya kazandım. Senin söylediğin ona, buna benziyor. Bu, bu önemli bir e, yaklaşım.
Bir şey ekleyeyim bu arada, hani regülasyonun soğuk yüzü diyoruz. Ee, ya ben açıkçası o yüzün o kadar da soğuk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizim sektör e, hem bankacılığı da içine alarak söylüyorum, ödeme kuruluşları e, ve elektronik para kuruluşlarını da içine alarak söylüyorum. Zaten regülasyon ve bunların yaptırımları olmasa aslında zaten var olabilecek bir sektör değil. Çünkü günün sonunda bu sektörün güvenilirliğini yaratan şey bir regülatörün olması. Ve bu regülatörün bir yaptırım gücünün olması. Şimdi e, bu yaptırım gücü piyasada bir örneği görüyorsunuz. Uygulanmıyorsa zaten o zaman sektöre olan güven aşağı doğru gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla hani e, bu e, regülasyonun soğuk yüzü dediğimiz şey aslında sektörün varlık sebebi.
Evet.
Dolayısıyla hani burada hani tek e, hani nasıl diyeyim, bugünden daha iyiye gidişi amaçlıyorsak burada tek isteğimiz şu olabilir. Bunun hızlı, efektif ve adil şekilde uygulanması olmalı. Yani bunu e, uygulanması sektör için kötü değil, aksine çok çok iyi bir şey.
Güzel konuştuk. Daha da konuşuruz.
Bankacılığın Tesla'sını söylemişti. Ben onun altını çizmek istiyorum.
Tabii, tabii ki.
Bence yaratmamız gereken bu ülke, bu dünyadaki en iyi finansal teknoloji şirketlerine, bankalarına sahip bir değer yaratmamız lazım. Yani iddia bu olmalı.
Onun için ben hemen bir konferans yapayım, değil mi?
Yani sana zahmet olacak ama global yatırımcıların hepsi olursa çok iyi olur ya.
Evet. <laughs>
Hani zor oluyor git gel.
Ha, çok sağ olun. Ben sabahleyin dedim ki e, açılışta dedim ya biz dedim Webrazzi'de genelde program çok sarkmaz. En fazla beş on dakika, o da sohbeti severse uzatırız dedim. Şimdi merak ettim ya biz bugün kaçta bitiriş yapıyormuşuz dedim. Bak haksız değilmişim. on altı kırkta oturumlar biter. on dakikada kapanış konuşması koymuşuz normalde. Bak kapanış konuşması yapmıyorum dediğim saatte bitirmiş oluyorum bu sayede. E, sohbet güzeldi diye bir on dakika uzattık. Çok teşekkür ederim herkese katıldığınız için.